Merhaba arkadaşlar, karakterleri anlattığım videodan sonra hepimizin heyecan seviyesini böyle top seviyeye çıkaracak bir video ile karşınızdayım. Bugün Game of Thrones evrenindeki tüm ejderhaları konuşacağız. Ejderhaların dansı olarak adlandırılan ve dizimizin konusunu oluşturan bu bölümde yaklaşık yirmiye yakın ejderha var. Hatta tam sayı olarak vermek gerekirse dizimizde bizim on sekiz tane ejderha gösterilecek. Bunların dokuz tanesini ilk sezondan göreceğiz. Tanıma fırsatı yakalayacağız. Bu on sekiz ejderhayı anlatırken yan taraflarına her birinin ismine zaten şöyle bir işaret koyarım. Oradan da anlarsınız ama içerikte zaten sık sık anlatacağım. Şöyle bir genel bir toparlama yapmak gerekirse üç yüz yıllık dönemde, yani Aegon'un fethinden sıfır tarihinden Game of Thrones'un geçtiği tarihe kadar olan dönemde toplam yirmi sekiz tane ejderhadan bahsediyor bize yazar. Yani Targaryen hanedanının geçtiği bu dönemde en fazla ejderha sayısının olduğu döneme denk geliyor bizim dizimiz. Ve bu ejderhaların sayısının da aynı zamanda hızlıca azaldığına tanık olacağız. Yani ironiktir aslında, hem en fazla ejderha olan dönem hem de en hızlı ejderhaların soyunun böyle tükenme noktasına geldiği bir döneme gireceğiz. Yani spoiler vermemek için ejderhaların ölümleriyle alakalı bir şey söylemeyeceğim. Sadece görünüş şekillerini, işte kimlerin bindiğini, karakterleri vurgulanacağı söylendi mesela. Ejderhaların karakterlerini ayrı ayrı vurgu yapacaklarmış. Bunlara dair işte birkaç böyle dipnotlar. Yani genel olarak böyle, hani hepsini tanımak önemli. O yüzden videonun içeriğini genel olarak bunlar oluşturacak diyebilirim. Şöyle ejderha listemi bir tarafa açıp diğer ekranıma da görsellerimi açıp isterseniz yavaştan başlayabiliriz. Sıfır tarihine gittiğimiz zaman Aegon the Conqueror'a, yani kardeşi Rhaenys ve ablası Visenya ile beraber toplam üç tane ejderhaları var bunların. Balerion, Meraxes ve Vhagar. Yani tarihin gördüğü en yaşlı, en büyük ve en güçlü ejderha tabii ki Aegon'un bindiği kara dehşet Balerion. Valyria kıyametini gören tek ejderha fetihten sonra, yani kitaplarda anlatılan tek ejderha bu. Fetihten önce yaklaşık olarak yüz otuz yıllarında falan doğmuş hemen hemen. Yani Aegon'un ölümünün ardından ona zalim Maegor biniyor. Daha sonrasında kısa bir süre Prenses Arya'nın bindiğini söyleyebiliriz. Fakat oralar uzun hem karışık ve konumuzun dışında olduğu için oralara çok girmeyeceğim ben.
Balerion'a en son dizimizde kral olarak geçecek olan Viserys doksan üç yılı civarında, doksan üç doksan dört yıllarında olması lazım. on beş on altı yaşlarındayken kendisini ejderha olarak seçiyor. Fakat Balerion o dönemler çok yaşlı ve çok yorgun, yani iki yüz yılını aşkın, iki yüz yirmi yaşlarında falan, yani hareket etmekte falan çok zorlanıyor o dönemler. Zaten Viserys Balerion'u seçtikten sonra bir sene sonra da ölüyor Balerion. Yani o yüzden onu biz dizimizde göreceğiz, karşımıza çıkacak. Fakat daha çok Targaryenların bu tanrı inanışla alakalı konularında çıkacak. Muhtemelen fragmanlarda gördüğümüz o mumların arkasında gözüken kafatası Balerion'a ait olarak çıkacak karşımıza. Ve bu dizide geçecek ejderhaların özellikle Game of Thrones'takilere göre çok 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 büyük olduğunu söylemek lazım. Çünkü çok daha fazla yaşlılar ve hep özgür, çoğu yani öncekiler özellikle yani belli dönemlerde hep dışarıda yetiştikleri için çok hızlı bir şekilde büyüme fırsatı yakalıyorlar, öyle söyleyebiliriz aslında. Balerion'dan sonra bir diğer ejderhamıza geçelim. İkinci ejderhamız Meraxes. Meraxes de Balerion'dan sonra en yaşlı ikinci ejderha. Aegon'un kardeşi Rhaenys biniyor o zamanlardan itibaren, yani sıfır yılında. Yani onun da Balerion'dan şöyle bir otuz yıl kadar falan genç olduğunu söylemek lazım. Yani ikisinin yaşları birbirine yakın. Onun da doğum tarihi bir fetihten önce doksan yüz yıl tarihlerine kadar gidiyor. Valyrian kıyametine gitmiyor ama onun az biraz sonrasına kadar geliyor doğum tarihi. Fetihten sonra Westeros'un fethinde, yani Aegon ve kardeşleri Rhaenys ile birlikte çok önemli, çok kritik bir yer tutuyor orada. Fakat fetih sonrasında tam artık böyle tahtın tadını çıkartacakları dönemde fethedilemeyen Dorne'a gidiyor ve orada gözünden vurularak, düşürülerek Rhaenys ile beraber öldürüyor. Yani genel olarak çok rastladım şöyle bir dolaşırken. Meraxes'i Vhagar'dan daha küçük gösteriyorlar fakat bu doğru değil. Yani Meraxes en büyük ve en yaşlı ikinci ejderha. Vhagar'dan bir elli yıl kadar falan önce doğmuş. Fakat tabii ki o dizimizde yer almayacak. Yani bunu söyleyebiliriz. Dizimizde binicisi olan en büyük ve en yaşlı ejderha olarak karşımıza çıkacak. En güçlü ejderhalardan biri olan aynı zamanda belki de en güçlüsü de diyebiliriz yani. Vhagar'a geçelim isterseniz. Önce fetih sırasında Aegon'un ablası Visenya tarafından sürülüyor. Visenya biniyor ona. Daha sonrasında dizimizde karşımıza kral olarak çıkacak Viserys ve onun kardeşi Daemon'un babaları olan Baelon biniyor. Dördüncü Dor Savaşı'nda hatta bu savaş tecrübesi çok yüksek birisi, yani çok yüksek bir ejderha bu. Önce işte Dor Savaşlarından birinde bu Prens Morion diye bir adam, bu yaşlı kral Jaehaerys'i dizide de bir kısımda birkaç sahnede karşımıza çıkacak o konsey muhabbetlerinde. Çok kalabalık bir filoyla fırtına topraklarını işgal etmek istiyor ve baskın yapmak istiyor. Tabi Jaehaerys'in o dönem istihbarat çok kuvvetli ve atlıyor kendi ejderhası olan Vermithor'un sırtına ve Prens Aemon da Caraxes'in sırtına biniyor. Prens Baelon da tabii ki Vhagar'ı alıyor ve üç tane ejderha, yani bir baba, iki oğul, iki tane prensle beraber üç kişi ya koca savaşı, koca filoyu yani darmadağın ediyorlar. Tek günde savaşı bitiriyorlar, yani öyle söyleyebilirim. Yani tüm tarihteki en güçlü üçlülerden biri olan bir ekip bu ve bu ejderhaların üçünü de dizimizde göreceğiz biz. Neyse, devam edelim. Bunların ardından Corlys'in kızı kendisine Vhagar'ı seçiyor ve daha sonrasında da fragmanında da kocaman ayağını toprağa bastığını görmüştük. Gibi, yani gördüğümüz gibi Kral Viserys ve Kraliçe Alicent'in ikinci büyük oğlu, yani üçüncü çocukları olan tek gözlü Aemond onu seçiyor. Yani onun çok net bir tarifi yok fakat dizi kaynaklarından gelen açıklamalara göre yeşil göz ve bronz ama biraz daha böyle mavi ve yeşilimsi karışım olan böyle pullar ve kanatlara sahip bir ejderha gibi karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz aslında. Yani hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Fragmanda ekrana hırlayarak yaklaşan bir tane ejderha vardı. Bunu geçen fragman incelemesinde de söylemiştim. Görselini de buraya koyarım. Ben onun Vhagar olduğunu düşünüyorum. Ya genel olarak Syrax'e çok benzetmişler. Evet, gerçekten de benzetiyor. Fakat ben Syrax'in o kadar büyük olmayacağını, dolayısıyla o ejderhanın Vhagar olduğunu, hatta sahnedeki o ayağı gözüken ejderha sahnesinin devamı olduğunu ve bu tek gözlü Aemond'la ilk karşılaşmaları, Vhagar'la tek gözlü Aemond'un ilk karşılaşmaları olabileceği sahne olduğunu düşünüyorum ben bunun. Tabii ki bunu görmek lazım, bir tahmin. İsterseniz bir diğer ejderhamız olan Quicksilver'a geçelim. Bu daha ilk başlara gittiğimizde Aegon'un küçük kardeşi olan Rhaenys'ten tek oğlu, yani kardeşten oğlu olan Aenys'in ejderhası oluyor. Onun ölümünün ardından oğlu Aegon ona binmeye başlıyor bu sefer. İşte taht kavgası sırasında Zalim Maegor'la girdikleri taht kavgası sırasında Zalim Maegor'un bindiği Balerion tarafından sürücüsü olan Aegon'la beraber öldürülüyor. Yani dizimizin başladığı tarihe kadar ölen üç ejderhadan bir tanesi bu. Yukarıda iki tanesinden bahsettim zaten, Balerion ve Meraxes'ten. Bu da üçüncüsü. Yani bundan sonra anlatacağım tüm ejderhalar dizimizde yaşa-, yaşıyor olarak karşımıza çıkacak, öyle söyleyebilirim. Geçelim dizimizde yer alacak bir diğer ejderhamız Dreamfire'a. Ya buradaki üç ejderhayı şöyle bir bakıyorum da peş peşe anlatmak daha iyi olacak sanki, öyle düşünüyorum ben. Aegon'un torunlarının işte sırasıyla beşiklerine ejderha yumurtaları koyu-, koyuluyor ve hepsi çatlıyor bunların. Dreamfire, Vermithor ve Silverwing. Bu üç tane ejderha çıkıyor. Üç kardeşten üç ejderha çıkıyor. Rhaena Dreamfire'a biniyor. Jaehaerys Vermithor'a biniyor. Onun eşi olacak Alicent de Silverwing'e biniyor. Yani birbiriyle bağlantılı ejderhaların bu bağlantı yaşlarını hesaplamak ve hangi dönemler olduğunu hesaba katmak ve işte tahmin etmek açısından güzel, yani akla yatması açısından. Dreamfire'ın diğerlerinden işte yaşça bir beş altı belki yedi sekiz bir yaş sene gibi büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani ondan sonra ona dizimizde geçen Helaena binecek. Yani yine kral ve kraliçenin iki oğlunun arasındaki olan ikinci çocukları Helaena binecek. Abisi Aegon'la evlendirilen. Yani karşımıza böyle çıkacak. Bunu da söyleyebiliriz. Ve bir diğer ejderhamız bu üçlüden ikincisine geçersek bu da Vermithor. Biraz daha böyle bronz ve sarımtırak renklerde bir ejderha bu. Ee, yaşlı kral Jaehaerys'in ejderhası, biraz önce bahsettiğim gibi. O da çok güçlü bir ejderha gerçekten. Dizimizdeki en yaşlı ejderhalardan biri olarak karşımıza çıkacak. Fakat şöyle bir şey var. Ee, Kral Jaehaerys'in ardından ona binen hiç Targaryen olmuyor. Dizimizde birkaç yerlerde belli oranlarda bir rolü olacak. Fakat hani <laughs> spoiler vermemek için burayı geçiyorum. İsterseniz yedinci sıradaki, herhalde yediye geldik. Şöyle bir sayıyorum. yedinci sıradaki ejderhamız Silverwing'le devam edelim. Kral Jaehaerys'in küçük kardeşi, aynı zamanda eşi olan Alicent'in bindiği ejderha bu Silverwing. Kral Jaehaerys ve Kraliçe Alicent yaklaşık olarak elli beş yıl boyunca, elli beş altmış yıl boyunca falan diyarın bu Targaryen haneda, saltanatı boyunca yaşadığı en huzurlu dönemi sağlıyorlar. Yani çok ciddi bir refah seviyesi artıyor. Sosyal haklar, işte hukuk falan derken ikisinin de çok önemli rolü var yani. Bu Game of Thrones'ta gördüğümüz arka plan oluşturan, böyle bu seviyeye gelmesini sağlayan ikili bu ikili diyebiliriz. Yani en kritik eşiklerden birisi bu. Yani dizimiz döneminde de ona binen bir Targaryen hanesi üyesi görmeyeceğiz bu ejderhaya da.
Buradan dizimizin en böyle şey önemli ejderhalarından biri Caraxes'e geçelim. Doğduğundan beri böyle vahşi, agresif bir ejderha. Kan kırmızısı renginde ve kanı çok sevdiğini söylemek lazım öncelikle. Lakabı zaten kan solucanı. Bu, o isim veriyor, bu bakıcılar o isim veriyor biraz böyle agresifliğinden dolayı. Yani kan ve ateş dediğimiz zaman akla gelecek ilk ejderhanın Caraxes olduğunu söylemek lazım. O da biraz önce bahsettiğim Dorne Savaşı'nda Prens Aemon tarafından işte o filoyu tek günde bitirdikleri savaşta hani kullanılıyor ve savaş tecrübesi gerçekten de çok yüksek. Birçok kez hem Daemon'la beraber hem Daemon'dan önce defalarca savaşa katılmış ve savaş görmüş bir isim. Yani biraz da bundan hoşlandığını da söylemek lazım bu ejderhanın karakterinin. Yani Aemon'un ölümünden ardından zaten onun yeğeni olan ve dizimizin ana karakterlerinden, başrollerinden biri olan Daemon onu seçiyor ve binmeye başlıyor. Yani ejderha ve binici uyumu dediğimiz zaman dizideki belki de en önemli ikili olacaklar. Yani çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Zaten fragmandaki sahneleri falan gerçekten de hoştu. Yani bunu ayrıca belirtmek lazım. Geçelim bir diğer ejderhamız Meleys'e. Şahane, enfes bir kırmızı renge sahip dişi bir ejderha bu. İlk olarak ona Daemon ve Viserys'in annesi olan Alyssa biniyor. Tüm hayatı boyunca çok cesur olmuş bir kadın. on beşinde ejderhaya biniyor ve ejderhaya binmekten çok keyif aldığını söylemek lazım. Meleys'in özelliği ise muhtemelen tarihin tüm ejderhalar arasındaki en hızlı ejderhası. Gerçekten de çok hızlı bir ejderha. Aemon, Baelon ve Alyssa, işte bu üç kardeş olarak ejderha sürerken hep ilk sırada yer alıyor. Yani kardeşleri Caraxes ve Vhagar'ı sürerken onların hep bir şekilde önüne geçmeyi başarıyor hız konusunda. Alyssa'nın ardından ejderhayı süren yeğeni Rhaenys oluyor. Yani o yüzden Caraxes ve Meleys'in hani bu biraz birbirlerine alışık ejderhalar olduğunu söylemek lazım. Hatta Vhagar'ı da biraz daha bu tarafa katabiliriz ama Vhagar diğer tarafa geçecek tabii ki. Yani Alyssa ve Alyssa'nın ölümünün ardından ejderhayı süren yeğeni Rhaenys oluyor. Taçsız Kraliçe lakaplı olarak Rhaenys. Dizimizde de gerçekten de Meleys, Meleys ile birlikte çok önemli bir yer tutacak. Yani bunu söylemek lazım. Buradan isterseniz Seasmoke'a geçelim. Yani adından da anlaşılacağı üzere biraz böyle soluk gri renkli bir ejderha. Yani dizimizin en erken sahnelerinin yayınlandığı dönemlerde, yani o konsey muhabbetlerinin olduğu dönemlerde falan doğuyor. Yani son doğan, bu biraz önce bahsettiğim ejderhalarla arasında birazcık fark var Syrax ve X'in. Syrax ondan biraz daha önce doğuyor tabii ki. Yani birincisi Corlys ve Rhaenys'in oğulları Laenor Velaryon ki aynı zamanda kendisi Rhaenyra'nın da eşi olacak. Yani fragmanlarda zaten görmüştük. Hatta fragmanda bir sahne vardı. Basamak taşı savaşlarında böyle tepeden alev püskürten bir tane ejderha görmüştük. Ben onun görüntüsünü de buraya koyarım. Muhtemelen ben onun Seasmoke olduğunu düşünüyorum. Diyerek isterseniz buradan fragmanlarda en çok gördüğümüz ejderhalardan biri olan Syrax'e geçelim. Prenses Rhaenyra'nın ejderhası. Yani prenses ejderhasıyla arası gerçekten de çok iyi. O son yayınlanan teaser, o yeni teaserlarda falan, kısa teaserlarda falan görmüştük. Gerçekten de çok iyi bir ejderhası arasının iyi olduğunu söylemek lazım. Henüz yedi yaşındayken ejderhasıyla uçmaya başlıyor. Bu muhtemelen bu alandaki rekor, çünkü ben hiç hatırlamıyorum yani yedi yaşından erken. Genelde on üç on dört yaşlarında falan uçanlara bayağı övgüyle bahsediyorlar ama prenses yedi yaşında uçmaya başlıyor. Yani muhtemelen varis ilan edileceği konseye giderkenki görüntüleri, o alttan, sokak altından görünüş falan, böyle ejderhanın dalış çıkışları mesela, muhtemelen onun da şey olduğunu söylemek lazım. Hatta emin gibiyim. Bu Hightower'la Daemon'un karşılaşmasında arkadan bir ejderha çıkıyordu. Hani muhtemelen onun da Syrax olduğunu söylemek lazım ki hani tam belli olmasa da o şekilde gözüküyor gibiydi. Yani şöyle diyebiliriz. Daemon'un ejderhası Caraxes'le Syrax'i birbirine birlikte uçarken çok göreceğiz. Yani özellikle Rhaenyra'nın gençlik dönemlerinde çok fazla ikili beraber uçuyorlar ve ejderhaların ikisinin de arası iyi. Yani Caraxes'le hem Meleys'le hem de Syrax'le arasının iyi olduğunu söylemem lazım. Özellikle son yayınlanan görüntülerde Rhaenyra ve Syrax beni çok heyecanlandırdı yani. Onları da buraya eklerim. Hani siz de görmüş olursunuz arada kaçıranlar falan varsa. Çünkü çok fazla dizinin yayınlanmasına artık üç dört gün kaldığı için çok fazla hani bir şekilde karşımıza çıkmaya başladı bu. Hani o yüzden bunu da böyle diyerek bir diğer ejderhamıza geçelim. Şöyle listemi de yavaşça kaydırıyorum. Özellikle listemin bu kısmının altındaki, yani bundan sonra anlatacağım ejderhalar hepsi yeni doğan ejderhalar. Yani Syrax sonrasındaki nerede tamamı, şöyle emin olmak için ayrıca bir kontrol ediyorum. Evet, yani tamamı sonra doğmuş, yani yeni diyebileceğimiz dizimize çok genç olarak karşımıza çıkacak ejderhalar bunlar. Yani diğer isimleri düşününce ilk başta anlattıklarım Syrax'in bile genç kaldığını söyleyebiliriz. Çünkü Syrax doksan yılında doğuyordu. Mesela Sunfyre ise şöyle bir daha bakıyorum yüz yedi yılında doğuyormuş. Yani dizinin güncel geçeceği dönemde Sunfire'ın yirmili yaşlarda falan olduğunu söylemek lazım. Diğerleri zaten bundan da iyice genç. Yani onların ileriki sezonlarda muhtemelen katılacağını söyleyebiliriz dizimize. Zaten ilk sezonda dokuz tane verecekler. Bunu başlangıçta da söylemiştim. Sunfire'ın özelliği ise görünüş olarak yani en güzel ejderha. Yani anlatılı anlatılı bitil, bitmiyor yani. Yani sürekli olarak ondan bahsediliyorlar. Zaten lakap olarak da Sunfire the Golden diye geçiyor. Böyle güneş ışığı altına dövülmüş altın pullarıyla muhteşem, çok enfes bir görünüşe sahip bir ejderha. Zaten onun çizimleri falan da o şekilde gözüküyor. Yani onu dizimizde kralın en büyük oğlu olan ve Rhaenyra'dan sonra aynı zamanda Rhaenyra'nın üvey kardeşi olan, yani ikinci çocuğu kraliçe ve kralın Aegon binecek. Yani trailer'da da bir sahne var aslında, böyle arkadan Dragon Pit'in gözüktü. Ben Syrax sanmıştım onu ama şöyle düşününce Sunfire'da olabilir gibi geldi bana. Hani bir görmek lazım yani, öyle söyleyeyim. Bir diğerimiz, şöyle bakıyorum on üç numaraya kadar gelmişiz. Tessarion. Mavi bir ejderha bu da. Böyle birazcık daha kobalt ve bakır gibi böyle bir renkler olarak tarif ediliyor. Yani bir not düşeyim bunu biraz önceki açıklamalarıma. Çünkü Sunfire'dan birkaç yaş daha büyük olduğunu söylemem lazım. Sunfire biraz daha önemli olduğu için onu üste almak istedim biraz önce görünce ama hani onu söylemem lazım. Aslında bir, bir üst sırada Tessarion'u anlatmam lazımdı yani, öyle diyeyim. Yani Kral Viserys ve Kraliçenin en küçük çocukları Dareon biniyor ona da. Yani özellikle ileriki sezonlarda onu da çok aktif bir şekilde göreceğiz diyebiliriz. Buradan isterseniz yine iki tane ejderhayı aynı anda anlatmak istiyorum. Özellikle Morning ile başlayayım. Soluk pembe renkli bir ejderha. Bu listedeki en genç ejderhalardan biri söyleme, olduğunu söylemek lazım. Muhtemelen çok geç doğduğu için dizimizde geçmeyebilir yani, onu da vurgulayayım. Yani Prens Daemon ve Laena Velaryon'un ikiz kızlarının beşiklerine işte yine o gelenek olduğu üzere iki tane ejderha konuyor. Rhaena için Morning, Baela için de Moondancer adlı isimlerini verdikleri ejderhalar çıkıyor bu yumurtalardan. Moondancer'ın şöyle bakıyorum yüz yirmi üç yılında doğuyor. Yumurtadan çıkıyor. Morning ise en geç çıkanlardan biri. O da yüz yirmi dokuz yılında ejderhadan, şey, yumurtadan çıkmış.
Yani bu yüz yirmi dokuz dediğimiz zaman bu tarih bize dizimizdeki asıl kavgaların başlayacağı döneme denk geliyor. Dolayısıyla dizide onu göstermeyebilirler. Çok yer tutmayacağını söyleyebiliriz gösterseler bile. Fakat bahsetmek istedim ben. Yani kendisinin özelliği ise Game of Thrones'taki ejderhaları bir kenara bırakırsak en son olan, en son ölen ejderhalardan birisi. Fakat hani bu dizimizin çok konusu bunun çok dışında olduğu için girmeyeceğim. Diğerimiz, diğer ejderhamız ise Moondancer. Bu iki tane bahsedeceğim ikincisi. Biraz daha böyle inci renkli diyebiliriz ona, böyle kanat kemikleri böyle soluk yeşile benzeyen bir renklerde bir ejderha. Yukarıda zaten anlattığım için çok detaya girmeyeceğim. Buradan şöyle bir bakıyorum. on altıncı sıraya kadar gelmişiz. Bir diğer ejderhamız da Vermax. Yani bunlardan, bunları da üçlü olarak anlatmak istiyorum. Rhaenyra Daemon'la evlenmeden önce resmi olarak Laenor'dan üç tane çocuğu var. Jace, Luke ve Joff. Beşiklerine yine bunların da yumurtalar konuluyor ve bunlar birkaç yıl arayla çatlıyor. Jace Vermax ismini koyuyor. Luke Arrax ismini koyuyor. Joff ise Tyraxes ismini koyuyor. Yani buradan devam edebiliriz isterseniz üçünü de. on altı için Vermax demiştim. on yedinci sıradaki Arrax. on sekizde Tyraxes diyelim ve on dokuzuncu sıraya geçelim. Shrykos on dokuzuncu sıradaki listemizdeki de. Bu da muhtemelen dizimizde geçmeyecek. Kral Viserys ve Kraliçe Alicent'in çocuklarından en büyük iki tanesi, biraz önce de bahsetmiştim, birbiriyle evleniyorlar. Aegon ve Helaena. Üç tane çocukları oluyor. Jaehaerys'in Shrykos, Jaehaerys'in da Morghul adlı ejderhası oluyor. Morghul da muhtemelen geçmeyecek yirminci sıradaki ejderhamız. Hani onu zaten saydık. Hani çünkü çok küçük olacak bunların yaşları. Hani dizide bunların ben geçmeyeceğini düşünüyorum, yani öyle söyleyebilirim. Bir diğer ejderhamız ise Stormcloud. Rhaenyra'nın Daemon olan çocuklarından büyük olanı yani Aegon Stormcloud'a biniyor. Yani o da yüz yirmi civarlarında doğuyor. Hani bu dizimizde binicisi olan son ejderha. Hani anlatacaklarımdan listede. Yani onun da dizide ben geçmeyeceğini düşünüyorum. Fakat yine de bahsetmiş olalım. Hani tüm ejderhalardan bahsetmek adına. Sonuncu olan ejderhamız ise, yani binicisi olmayanları en arkaya atmak istedim. O yüzden sonuncu diyorum buna. The Last Dragon diye geçiyor. Yani ismi bile bilinmiyor bunun. Hani hakkında çok fazla bilgi yok. Biraz böyle soluk renkli, hasta bir ejderha olduğunu söylemek lazım. Çok büyük bir dönemini hasta olarak geçirmiş. Bu yaşayan son ejderha ve yüz elli üç yılında ölüyor. Yani bizim dizimizin bitişinden bir yaklaşık yirmi yıl sonra falan.
Ve bunun ölümünün ardından Daenerys'in üç ejderhasına kadar bir daha hiç ejderha görülmüyor diyarda. Yani bu The Last Dragon beş tane ejderha yumurtası bırakmış fakat bunların hiçbirinin çatlamadığını söylemek lazım. Yani buradan yabani ejderhalara geçmeden önce tüm ejderhalardan, evrendeki tüm ejderhalardan bahsetmiş olmak için hani Game of Thrones evreninde de hızlıca bir geçiş yapıp isterseniz hem bir tazelemiş olalım bilgileri hem de oradaki üç ejderhadan da hızlıca bahsedeyim. Hepsini zaten biliyorsunuz. Dragon, Rhaegal ve Viserion. Dragon en özgür ve en büyük olanları ki dizinin sonuna kadar zaten yaşıyor. Rhaegal ise Jon Snow'un bindiği ejderha, Viserion ise o meşhur buz ejderhamız diyerek hani burayı çok uzatmadan isterseniz yabani ejderhalara geçelim. Yabani üç tane ejderhamız var bizim. Öyle söyleyebilirim. Bir tanesi Sheepstealer. Bu biraz daha böyle kahverengi ama böyle çamurumsu böyle bir kahverengi gibi renklerde söyleyebiliriz rengini. Dizimizde geçecek bu da. Yani özellikle onun koyun çalıp yemesi sebebiyle gerçekten de hani adına koyun çalan demişler, yani o şekilde koymuşlar. Yabani bir ejderha fakat bir tane istisnası var bu konuda. Spoiler vermemek adına onun kimi, ona kimin bindiğini söylemeyeceğim. Fakat hani dizide çok kritik bir yerde bir rol oynayacak. Hani bunu bilin sadece yeter. Devam edelim diğer yabani ejderhamıza, Grey Ghost'a geçelim. Bu da solgun gri renkli, adından anlaşılacağı üzere böyle biraz da sabah sisi renkleri kıvamında bir ejderha. Bu buradaki ejderhalar arasındaki en utangaç ejderha. Ya balıkla falan besleniyor yani, öyle söyleyeyim. Hiç insanların geldiği yerlere falan uğramıyor yani. Hani ondan o şekilde bahsedebiliriz. Bunu da dizimizde geçeceğini düşünüyorum ben. Bir diğer ejderhamız ise Cannibal. Yani meşhur lakabı olan Yamyam. Yani yabani ejderhaların en büyüğü ve en yaşlısı. Yani Valyrian kıyametinden sonra, yani Vhagar'dan bile yaşlı olduğunu söyleyenler var ama hani çok mantıklı değil bunlar. Kitapta da öyle geçiyor zaten. Böyle söylentiler var ama mantıklı değil gibi diyor. Oradaki aktardığı birkaç kaynak hani çok mantıklı gelmedi bize gibisinden diyor tüm kaynaklar. Ki öyle gözüküyor biraz hani yani çok orta yaşlı gibi onu görmek lazım biraz. Boyutları falan nasıl olacak merak ediyorum ama dizide de geçmeyebilir yani, onu da söyleyeyim. Ya böyle ölü ejderhaları yiyor. Ejderha yumurtalarını, işte bu yumurtadan doğan yeni ejderhaları falan yemeyi seviyor. O yüzden zaten yamyam diyorlar buna. Böyle birazcık bal mumu renginde bir göz rengi ve böyle kapkara şeklinde tasvir ediyorlar onu da. Hani diyerek isterseniz Videoyu yavaştan noktalayayım ben. yirmi sekiz tane ejderhadan bahsettim. Artık dizinin yayınlanmasına muhtemelen siz bu videoyu izlerken üç gün kalmış olacak. Gerçekten de heyecan birazcık daha tavan yapıyor gibi. Dizi öncesinde bir tane daha video yetiştirmeyi düşünüyorum. Yani tam henüz karar vermedim ama ya Rhaenyra'yı anlatmak istiyorum ya da biraz daha böyle tüm Targaryen hanedanına en baştan böyle bir bizim dizimizin olacağı tarihe kadar böyle hızlıca bir soy ağacı kıvamında anlatmak istiyorum. Hani henüz daha kararımı vermedim. Hani merak ettiğiniz sorular veya şu videoyu anlat dediğiniz şeyler olursa alta yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka cevap veririm zaten. Hani şimdilik benden bu kadar diyeyim. Hani dizi başladıktan sonra da zaten bölüm incelemeleriyle sık sık devam edeceğim. Hani yani herhalde bir bu ara çok fazla hem bana hem de diziye maruz kalacaksınız zaten dizinin başlamasıyla beraber. Yani şimdilik benden bu kadar diyebilirim. Hani beğenmeyi, abone olmayı ve hani yayılmamız için bizi etrafa önermeyi unutmayın diyelim.